yirmi yedinci derbi. Yani az buz değil ya. Ne düşünüyorsunuz? Cüneyt Çakır tercihi sizce doğru bir tercih mi?
Şimdi bu sene diğer seneler gibi değil. Şöyle bakıyorum. İlk defa bu sene bu Merkez Hakem Komitesi bir şekil koydu ortaya. Sezon başından beri değişik değişik hakem isimlerini veriyorlar.
Evet.
Mesela bu Fırat'ı, Cüneyt'i filan her sıkıştıklarında büyük maçlara veriyorlardı. Veya büyük takımların maçlarına veriyorlardı.
Doğru, doğru, doğru. Hep öyleydi.
Dikkat et, çok dağıttılar yelpazeyi komite. Yani başka maçlara yolladılar. Cüneyt'i, Fırat'ı hatta ceza verdiler. Hatta benim kulağıma başka şeyler de geldi işte. Çok yorgunum, VAR'a çıkmayacağım. Ondan sonra bir şeyler olup mecbur oldu telefon açıp maça çıkmaya filan gibi şeyler var Cüneyt'in. Onun için Serdar Tatlı, gene söylüyorum tanımıyorum ama istikrarlı işler yapıyor bence. Yeni birilerini bulursa üç dört kişi. Ya üç dört kişi büyük rakam. Bir hakem için bir sene de üç kişi falan dört kişi büyük rakam.
Tabii.
İnşallah bulurlar da belli bir şeylerden kurtuluruz. Bunun için de bazı şeyler olacak. Oluyor da. Şimdi bu maç öyle bir hale geldi ki. Hani Cüneyt maç berabere bitsin filan isterdi ya büyük maçlar filan.
<laughs> Evet.
Şimdi yarınki maçı öyle idare edemez.
Öyle mi?
Şimdi yarınki maçı maç gibi idare edecek. Bak ne kadar net. Yarınki maçı maç gibi idare edecek. Yumurta kapıya geldi hocam. Hmm. Bilmiyorum, anlatabiliyor muyum? Öyle çaldım, onu yaptım, bunu yaptım.
Gayet iyi anladık hocam.
Ha?
Gayet iyi anladık hocam.
Yani şimdi çıkıp normal maçını idare edecek.
İdare etmezse
Gereğini yaparlar.
emeklilik maçı mı olur?
Yok. Ne olsun?
Ondan beklenen de o zaten hocam.
Hocam Cagney'in saça bakın.
Normal çıkıp yönetecek.
Cagney derbiye hazır. Dört yıldız mı yapmış? Evet. Sarı kırmızı yıldızlar yapmış. Enteresan adam ya.
Renkli kişilik.
Çay da var.
Çay da içiyor mis gibi. Derbiye hazırım diyor yani. Derbi tıraşı Cagney'in ekranda dört yıldızı da yapmış. Güzel olmuş ama.
Daha şeydi, daha farklı çıkıyordu her maça bundan önce. Geçen sene özellikle.
Bu sefer böyle derbi, derbi saçı, derbi tıraşı Cagney'den dört yıldız.
Tıraşı bıraksın da sahada top oynasın.
Bakalım hocam, göreceğiz yarın.
Yarın soğuk kar olursa
Tıraşı bıraksın.
<laughs> Biraz üşür bu kafayla.
<laughs> üşür.
Ha, sahanın ağır olması buna avantaj.
Yani bu zaten kendini çok yoran bir oyuncu değil hocam.
Evet.
Sahanın ağır olması buna avantaj.
Çok yoran bir oyuncu değil kendini zaten.
Omuzdu, koldu, stoperlerin arasına girdi mi buna avantaj. Ağır saha.
İşte karşısında Vida var. Vida'nın da ne yapacağı belli değil abi. O kadar çok kontrolsüz iş yapıyor ki Vida. Lan çok iyi diyorsun.
Montero oynarsa Montero.
Bir iş yapıyor, bütün yaptıklarını siliyor.
Wellington'un olmaması şans mı acaba? Böyle Cagney gibi savruk bir adamın yanında yine Wellington gibi savruk bir stoper.
Cagney'in gol vuruşuna bakacaksın ya.
Penaltı olurdu hocam, ben <laughs> sana söyleyeyim.
Kıpırdamaz ki o orada zaten kendini yoran bir oyuncu değil ki Cagney zaten.
Tabii tabii. Yani o demin Abubakar karşılaştırması vardı ya.
Diagne bir de
Abubakar'ın yanına Larin'in rakamlarını da yapıştırmak lazım.
Diagne bir de hakemi zor pozisyonda bırakan bir oyuncu.
Rahatlatıyor etrafını.
Evet.
En ufak bir darbede kendini bırakıveriyor.
Çok penaltı alıyor zaten.
Penaltı almaya gidiyor.
Ama iyi yapıyor hocam o işleri de.
Tehlikeli oyuncu işte. Ona gıcık ya.
İşte iyi yapıyor işte.
Ceza alanına girdi mi yani gıcık yani dokunursun atar matar hakemi yiyebilir.
Orada etkili. Vücudunu çok iyi kullanıyor.
Ya iki takımın esasen o savunma merkezinde oynayan stoperleri birbirine yakın. Hem denge hem hamle stoperleri var. Marco denge, Luyindama hamle stoperi. Diğer tarafta Montero, evet Mon, Luyindama çok çok
Luyindama şu sıralar çok ağır abi. Luyindama şu sıralar
Evet.
Biraz
mevsimler yani
çok iyi oynadı hocam.
sıkıntılı, evet.
Çok iyi oynadı.
sağından soluna dönene kadar ilkbahardan sonbahara geçiyorsun abi.
Evet, evet.
Sakatlık çok etkiledi onu.
Bir de Beşiktaş'ta da yani Montero denge stoperi, hamle stoperi de Vida.
Ama sakatlıktan çıktı.
Son on maç iki takımın arasındaki şöyle bir bakıyorum. Ee, Galatasaray'ın iki tane iki sıfırlık galibiyeti var. Beşiktaş'ın
Beşiktaş önde.
altı.
dört beş altı galibiyeti var son on maçta. Galatasaray'ın iki değil mi? Evet. Diğer maçlar berabere. Ee, son on maçta biraz daha Beşiktaş e, ağırlıklı çıkmış.
O Beşiktaş üç sıfır Galatasaray o Tudor dönemi.
Üç tane beş Galatasaray var. Kaç tane?
üç mü?
Yok, iki tane.
İki tane.
Galatasaray iki, Beşiktaş sıfır var iki tane hocam.
İki tane.
Ha Galatasaray evet.
Son maç berabere.
Galatasaray iki iki evet. iki.
iki, iki tane iki sıfır var.
İki tane beraberlik var.
altı Beşiktaş, iki Galatasaray, iki beraberlik değil mi?
Ki az beraberlik çıkmış.
Evet. İlginç bak bu
Beraberlik az çıkmış.
Tabii.
Ya kadrolar çok değişiyor hepimiz.
Doğru.
beraberlik az çıkmış evet ama e, hep gol var hocam.
Doğru.
Yani son maç hariç Galatasaray Beşiktaş son e, maç sıfır sıfır. Onun dışında dokuz maçta da gol var.
En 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 güçlü oyun da orada, ben yedi tanesi falan yorumladım canlı. Beşiktaş'ın üç sıfır yendi Galatasaray maçıdır. Hmm.
Tudor zamanı işte.
Tudor zamanı. Çok güçlü bir oyun oynamıştı Beşiktaş.
Ama o Mus aslında Galatasaray'da hocam Galatasaray'ın Tudor'un yediği o hat, şey Muslera'nın yediği bir hatalı gol var.
Daha da fark artabilir değil mi Serdar? Evet.
O ana kadar aslında yapması gerekenleri yaptı mı? O golden sonra tabii
Yap. Golden sonra koptu ama.
Peki e, çok teşekkür ediyorum.
koptu.
Ağzınıza sağlık.
Tamam.
E, kısa bir ara vereceğim. Sonrasında veda edeceğiz. Yarın gün boyu derbi yayını olacak Aspor ekranlarında. Yarın uzun bir gün olacak. Dolayısıyla bizim için de uzun ve yorucu bir mesai olacak. E, bir reklam arası verelim. Sonrasında birlikte olacağız.
A,
İnanılır gibi değil ya.
Ama çok kötü
A, A,
Hoca gördün mü?
çarpıştılar.
A.
Çok kötü çarpmışlar.
Onu görmedim.
Sedyeyle gidebilirlerdi. Topu bırak ya.
Hakemler futbolculara vurmaya başladılar. Kafa atmaya başladı.
Adem Büyük'le Özgür Yankaya.
Evet.
Evet.
Şuradaki evet. Pozisyonu vere.
Evet.
Peki bugünkü pozisyonu, o Başakşehir maçındaki pozisyonu bir gösterir misin onu? Hocam ee, kaleci topu yere atıyor.
Futbolcunun sonu olabilirdi ya. Ha, bu güzel pozisyon.
Top sekmiyor tabii. <laughs> Sekmediğini görünce alayım topu diye <laughs> tekrar diyor. Hop. Düdük.
Buyurun. Siz dinliyorum.
O var mı? Onu oynatabilir miyiz Tolgacığım?
Oynatın.
Bir e, pozisyonu görmediyse bir görsün yorumcularımız.
Görelim bir. Ben görmedim.
Şimdi bakın. Burada artık bu daha ilk yarı. İkinci yarıda çizgi falan hak getire. Bakın attı, tekrar alıyor. Hop.
Ali Şaşal.
Ali Ural Şaşal, evet. evet. Atıyor. <laughs> Top kaldı yerde. Ali Şaşal ya diyor ne oldu? O şaşırdı biraz tabii. Top gelmeyince geri. O diyor ki vurdum geri gelmedi top diyor.
Bu da bu da gol oldu.
Bu gol oldu sonra.
Evet.
Alexic, Alex barajda yani baraj yol geçen anı tabii orada. Barajın içinden.
Peki kırmızılı oyuncu beyazlıya faul yapıyor mu?
Baksana hocam barajı.
Bir de baksan Ender kaç kişi var barajda,
He.
Dur dur.
gördün mü o kalabalıkta?
Kırmızılı oyuncu
Ona.
sekiz kişi var belki.
Dur hoca yakaladı bir şeyi.
beyazlı oyuncuya faul yapıyor mu?
Dur.
Tam frikik atılırken bakın.
Bakalım.
Yapıyor.
Şey mi? Demba mı yapıyor diyorsun hocam?
Demba Ba mı?
Baba.
Önünü kesiyor.
Yok be hocam.
Ama çok şey gibi.
Yok hocam faul ya. Olur barajda bunlar olur yani öyle var.
Ama diğer oyuncu yapıyor. Şuradaki, evet.
Ha diğer oyuncu da yok o Serdar. Onlar olur vücudunla artık. Anladın mı? Yaklaşmasın baraja olur. Esas burada konuşulması gerek. yedi sekiz kişi barajın orada var. Şimdi vurulurken bu kadar yani genişletmek gerek o barajı, daraltmışlar.
Nasıl geçiyor mu?
Yani
Ya
altı yedi kişilik baraj yapmışlar hocam.
oradan ama evet. Ama Ender yalandan duran var, arkasını dönen var.
Çin Seddi gibi Erman hocam.
Çarpıyor top.
Ark, ar,
Çarpıyor top.
Kapanacaksın orada zaten.
Top çarpıyor.
çarpıyor, arka, arkasını dönen var.
Çarpıyor.
Bak şimdi bak bak.
Dembaba'ya çarpıyor.
Bak şimdi.
Kimin bacağının arasından geçiyor galiba birinin.
Bak. Görüyor musun?
hocam normal şartlarda bu maç oynanmazdı.
Baraj kaptanı
Bak normal şartlarda
Ha değmiş ha.
baraj kaptanının büyük hat, baraj kaptanının büyük hatası.
Evet o. Tabii canım. Doğru.
Hem bak bir bir eli kasının orada, bir eli yukarıda bırakıyor,
hocam
Oradan geçmemesi lazım o topun bir defa.
açıyor ya. Ya baraj hatası baksana duruşuna.
Tabii.
İkisi açmış yere.
Buna kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Baraj kaptanının hatası o.
o kesin. Baraj kaptanın hatası var da hocam yağış da devam ediyor bu
Baksana.
Evet.
arada.
Sabit duracaksın. Ayağını kaldırmayacaksın ki o da barajda.
Barajın, barajın adı ne? İsmi üzerinde baraj.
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 Su geçmeyecek.
Geçti hocam. Ayağını kaldırmış. Ayağı.
Korkuyorsan hani demirden korkuyorsan trene binmeyeceksin,
Bu su geçiren baraj hocam.
Hocam bak zıplamayı anlarım üstten vurduğu zaman.
topçu olmayacaksın. Topçu olmayacaksın abi. Ondan korkuyorsan topçu olmayacaksın.
Hocam hoca, hocam da öyle stopermiş. Baraj gibi.
Tabii. Hayır.
Top geçer, adam geçmez. Sağlam.
Burada dönmüş zaten şöyle duracak ya.
Abi defans adamı sağlam olacak.
Hiç.
Bu sene bu kadar yoğun maç trafiği olmasaydı bu maç oynanmazdı bence.
Bu ilk yarıda,
Yine
Evet.
ikinci yarı bunun üzerine çok yağdı.
oynanmaması lazım bence.
Ama yer yok. Oyunu, bunlar oynatılacak.
Yapacak bir şey yok.
Göreceksiniz ya.
Ya burada Ender Ali Şaşal'ın hatası var.
Yer yok.
Belki o otuz altıncı dakika o topu evet o artık sekip almayacağını nereye o zeminde yapması gerekir ama esas baraj hatası daha daha büyük yani.
Peki o pozisyona ne diyorsunuz? Kalecinin pozisyonunu yorumlayın bana.
Hangi pozisyon hocam?
Çok büyük baraj hatası var.
Sen verir misin hocam?
Kalecinin pozisyonunu bana yorumlayın.
Ama kuralda
Ne gibi?
Bu, bunu, bunu değil.
Yani elini
Bu
Bundan
atıyor, tekrar
değil.
evvelkini.
alıyor ya.
Top sektirme.
Ha, bundan evvelki.
Top sektirme olayı.
Onun hatası var hocam. Tamam hatası var da ya sebep sonuç gibi o sebep ama sonucunda bir serbest vuruş kazanıyor.
Doğru mu o karar?
Doğru karar. Yani yani futbol kurallarına doğru. Yani orada demez kar, adam da der ki hakem niye Ozan dekaj yapmadı? Niye vuruyorsun yere?
Peki Reha Hoca bir şey söyleyeceğim.
Oyuncu onu bilecek sekip sekmedi, sekmediğini.
Hakemler öyle
Kurallara göre hata yapıyor mu? Yaptı.
Bence de doğru.
hakemler öyle garip penaltılar veriyor ki sana bana göre.
Sence ne hocam? Dur hocama gelelim sonra.
Çok garip penaltılar veriyor. Ne diyor hakem? Kitapta öyle yazıyor. Şimdi hangi futbol kitabı şu sahada futbol oynamasına izin veriyor?
Ha. Olaya bu taraftan bakarsan
Ama
Böyle bir kitap var mı abi?
tamam doğru.
Sekmiyorsa diyorsun değil
ama
Ya adam top, top sekmiyor şu an.
mi top?
Evet.
Ya <laughs> olağanüstü şartlar var orada.
Seni dinleyeyim Mehmetciğim.
Doğru, ben de katılıyorum hocama. Doğru karar. Faul. Şey atış.
Hangisi? Şey mi? Frikik mi?
Kaleciye verilen tabii doğru karar bence. Senin görüşünü ben merak ediyorum hocam.
Sen hakem olsan verir misin?
Veririm hocam. Futbol kuralları içinde.
ya rahat ol. Bas, baskıya da yok ol ya.
Hocam kural zaten bu maçı oynatmıyor. Hayır.
Erman Hoca bir sene geliyor verir.
Hayır. Şimdi ben hocamın aynı hocamın vereceği söyleyeceği
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Sen verir misin hocam?
şeyi çok merak. Çünkü o bir şey çıkardı oradan.
Arkadaşlar bakın. Sağ şartları, işte hakem baksana beyazla oynatıyor bilmem ne. Top, kaleci art niyetten filan bir iş yapmıyor.
Bu da iyi hali.
Kaleci geliyor, topu alıyor, vuracak, alacak, dekaj yapacak.
Doğru.
Vurmadan da yapabilir ama onu hesap edemiyor yerdeki şeyi takılıyor değil mi?
Evet.
Ben hakem olsam hiçbir şekilde bu pozisyona endirekt vuruş vermem. Yorum olarak.
İyi niyetinden dolayı hocam.
Ama kitap,
Yaparsınız.
Ama diğer oyuncular da
kitap.
Ya
Hocam
derlerse ki hocam ya
ya tabii.
kitabınızdan,
Nerede yani?
ne oluyor?
Ya tabii.
kitabınızdan başlarım. Bir dakika.
<laughs> Ya
Bir dakika, bir dakika, bir dakika oraya geleceğim.
Ya hocam kitap var ama.
Kitaba geleceğim.